Bismillahirrahmanirrahim. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. صدق الله العظيم. El Fatiha.
Evet, herkes saygıyla selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz Ramazan ayının herkes için rahmet, bereket, mağfiret ayı olmasını, sağlık, sıhhat, huzur içerisinde de bayrama erişmeyi Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bir başka niyazımız da içinde bulunduğumuz bu Covid günlerinde, tam kapamayla yaşadığımız bu günlerde inşallah bir an önce bu musibetten hep beraber kurtulur ve çifte bayram yapma inşallah hepimize, tüm insanlık alemine nasip olur. Bugün burada Fatih'in otağı Hünkar Çayırı'ndayız. Ölümünün 540. yılında kendisini anmış olacağız. Biz kendisine ne tür hediyeler verirsek verelim, onun için en güzel hediyenin Kur'an tilaveti ve dualarımız olacağını biliyoruz. İnşallah Rabbim katında kabul eder ve kendisine eşlik etmesini niyaz ediyoruz.
Rabbim bu millete nice fatihler ve nice fetihler nasip etsin. Fatih bir çağı açıp bir çağı kapadı ama aynı zamanda bu millete neler yapabileceğinin bir örneğini de gelecek nesillere, bizlere bıraktı. İnşallah kıyamete kadar da bu millet ve kurduğu devlet, devleti ebed müddet şiarıyla yaşayacaktır diyoruz. Bugün burada kendisini anıyor olmaktan mutluyuz. İnşallah bundan sonraki yıllarda daha geniş kapsamlı anma programlarını icra ederiz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kendisinin ruhu şad olsun. Rabbim gani gani rahmetiyle ve cennetiyle muamele eylesin kendisine diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Efendim cümleten merhabalar. Çok devlet adamı gördük. Çok önemli simalar, insanlar yetiştirdi bu millet. Fakat Fatih'in ben de bizim tarihimizdeki yerinde çok farklı bir boyut var. Gerek kişiliğiyle, gerek karakteriyle, gerek almış olduğu eğitim altyapısıyla, sahip olmuş olduğu ufku itibariyle Fatih ele alındığında bence hepimizi ortak ilgilendiren iki boyutu ayrıca dikkat çekiyor. Birincisi, hadis-i şerifle de müjdelenmiş olan İstanbul'un fethedilmesi konusundaki Fatih'e olan nasiptir. Allah nimetleri layığına verir. O nimeti idrak edebilecek olanı lütfeder diye düşünüyorum. İstanbul neydi ki Fatih'e nasip oldu? Fatih'le İstanbul ne elde etti ya da dünya ne kazandı? Malumunuz küresel düzlemde en büyük son imparatorluk devlet Roma idi. Roma ikiye bölünmüş 5. yüzyılda. Bizans bir varis, Batı Roma çökmüş durumdaydı. Ama ana hattıyla klasik dünya dediğimiz o Akdeniz dünyası, bütün Güney Avrupa, Balkanlar, Anadolu, Orta Doğu ve Akdeniz'in tamamını içine alan bu dünya parçalanmış durumdaydı. Yani küresel ölçekte yeni bir nizam ihtiyacı çok açıktı. Bir kargaşa vardı, kaos vardı. 1000 yıllık bir serüvende dünya bu yeni düzeni bekledi. Ta ki İstanbul Osmanlı'ya mal oluncaya kadar. Fatih'le beraber yeryüzü yeni bir dünyaya, yeni bir düzleme vardı. Ve biz bu düzlemi öncelikle İstanbul'da görüyoruz.
İstanbul alınmadan önce, fetihten önce nüfusu 70-80 binlere inmiş. Halbuki kapasitesi 400-500 binlere çok rahat olabilecek olan bir şehir. Küçülmüş, ufalmış, kendi kabuğuna çekilmiş, fakirliği, yokluğu yaşayan bir kent idi. Özellikle Latin istilasından sonra bir türlü kendisini toparlayamamıştı. İslam'ın Anadolu'daki ilerleyişiyle beraber daha da kendine kapandı, adeta yokluğu yaşayan bir kent haline dönüştü. Sadece yakın çevresinde, Trakya'da, Karadeniz'in bazı bölgelerinde var olan küçük bazı kaleler düzeyinde kalmıştı. Fatih İstanbul'u aldığında öyle bir ufuk sahibi ki, öyle bir dünya nizamı iddiası var ki, doğrudan doğruya Roma'nın mirasçısı ve iddiacısı olarak İstanbul'u adeta dört boyutuyla yeniden mamur etti. Mesela hemen nüfus artışını temin için emirnameler yayınladı, çıkardı, göçü teşvik etti, İstanbul'a gelip yerleşen insanlara ev verdi, bark verdi, onlara tamirat ve tadilat masraflarını karşıladı. İstanbul'da olması gerektiğine inanmış olduğu esnaf ve zanaat gruplarını Anadolu'dan bizzat sürgünlerle İstanbul'a nakletti. Yine İstanbul için olmazsa olmaz olduğunu düşündüğü sermaye sahibi, iş güç sahibi, önemli kişileri bizzat İstanbul'a kendisi davet etti, getirdi. Ve son olarak da İstanbul'u besleyecek, büyütecek olan etrafta birçok köy ve belde ihdas etti. Hesaba göre yaklaşık 200 civarında köyü doğrudan doğruya bizzat Fatih Sultan Mehmet kurdu. İstanbul'un iaşesi ve ibadesini temin etme adına. Bu köyler doğrudan doğruya su yolları üzerine yerleştirildiler. İşte Belgrad ormanlarından örneğin Halkalı su yolları dediğimiz o su yollarının koruyucusu olacak olan köyler ihdas edildi oralarda. İstanbul içinde suyu böylece garanti altına alındı. Bakımıyla, onarımıyla, temizliğiyle güvence altına alındı. İkincisi İstanbul'da örneğin yine Bizans döneminde ilk kuruluşu başlamış olan ama Fatih'le esas neşvi nema bulmuş olan kapalı çarşı inşa etti. Olgunluk döneminde 6-7 bin dükkanın içinde yer almış olduğu bu devasa çarşı İstanbul'u dünya şehri haline getirecek olan bir altlık oldu. Bir diğeri loncaların ihdası olayıdır. Bütün esnaf o anlamda örgütlendi. İstanbul'un bütün ihtiyacı o anda kurgulandı. Yine eğitim boyutunda almış olduğu tedbirler. Fatih Medresesi hepimiz malumunuz. Yani dünyayı aynı hem bilgi, ilim ve hikmetle kuşanan bir nesil yetişmesine yol açtı Fatih.
İlaveten İstanbul tek başına var olabilecek olan bir şehir değildi. Bu noktada İstanbul'u dünya sisteminin asli unsuru başkenti kılma adına, Osmanlı Devleti'nin daimiyetini sağlama adına çevre bölgeleri düzenlemeye gitti Fatih Sultan Mehmet. Hayatı boyunca 20 küsur sefere doğrudan doğruya ordusunun başına kendisi katılan bir hükümdar. 17 devleti, Trabzon Rum İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu gibi büyük artık devletler ve Balkanlarda var olan büyük devletleri Osmanlı sistemine kattı. Sırbistan'dan Arnavutluğa kadar, Mora'dan Kırım'a varıncaya kadar, Rodos'a gelinceye kadar, Ege bölgesindeki bütün adaları içine alacak şekilde doğuda da Akkoyunlu, Candaroğulları, Karamanoğulları bunların tamamını hedefleyerek tek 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 hepsiyle uğraşıp mücadele ederek ordusunun da başında bizzat her birini dünya sisteminin bir parçası haline getirdi. Yani tedbirleri sadece İstanbul'la sınırlı kalmadı, Osmanlı Devleti'ni dünya nizamı kılacak olan tedbirler peşinde koştu. Bu dünya ufkuna olan sahipliği. Nitekim ömrünün son demlerinde Hünkâr Çayırı'na girişinde biliyoruz ki çok büyük bir ihtimalle Memlük bir iddiaya göre de İtalya üzerine dünya nizamını var edecek bir adım olarak burada bulunmuştu. Yolcu yolunda vefat etti. Seferde doğdu ve seferde vefat etti. O daha 10 yaşındayken Manisa'da devletin nasıl yönetileceğini öğrenen hünkâr, 49 yaşında burada Hakk'a rahmetine ulaştı. Bize çok önemli miraslar bıraktı. Emin olun şu an Türkiye sahip olmuş olduğu birikimin çok önemli bir kısmını Fatih'le beraber kanunuyla belki taçlanan o Osmanlı nizamının bakiyesine sahip olmakla götürebiliyor. Bize bıraktığı önemli miraslardan bir tanesi Devlet-i Aliye'ye bırakmış olduğu Teşkilat Kanunnamesi'dir. Fatih Kanunnamesi adıyla bilinen bu kanunname, devletin çok milletli, çok kültürlü, çok toplumlu bir dünya küresel sisteminde nasıl var olacağının nizam edildiği, vaaz olunduğu bir metindir. Bir taraftan devleti kurgulamıştır, devlet erkanının kadrolarını, görevlerini belirlemiştir. Diğer taraftan bunların nasıl çalışacaklarını, vazife nasıl yürüteceklerini ele almıştır. Sonrasında da reaya ile toplumla olan ilişkilerini belirlemiştir. Bu asırlar boyu Tanzimat Fermanı'na kadar Osmanlı Devleti'nin adeta anayasası hükmünde olan bir metindir. Sonraki padişahlar her biri yeniden onu vaaz etmişlerdir. Bir takım laihalarla, ilave siyasetnamelerle yeni anlamlar kazanmıştır bu metinler ama ana hattıyla biz Fatih'le başlayan bu dönemi biliyoruz.
Kısacası Fatih, çok daha derinlemesine ele alınması gereken, dünya nizamı için adaletiyle, kardeşlikle, çok kültürlülükle, vermiş olduğu örneklerle ele alınmayı hak eden, çok daha detaylı incelenmesi gereken ve bizim hayırla yad etmemiz gereken bir büyüğümüz. İnşallah bizler de onun güzel varisçisi olarak onlardan bakiye kalan bu mirasa sahip çıkacağız ve Türkiye'ye gelecek nesillere aktarmada yeni yollar bulacağız. Rabbim kendisine rahmet etsin. Bizi burada buluşturmayı da vesile kılmış oldu. Saygılar efendim.
Kıymetli Başkanım, Sayın Rektörüm, değerli Hazirun, bizleri sosyal medyadan izleyen değerli Gebzeli kardeşlerimiz, değerli izleyenler, 540 yıl önce burada Rahmet Rahman'a kavuşan Cihan İmparatorluğu, Cihan İmparatoru, Osmanlı'nın Balkanlara yayılmasına, açılmasında çok önemli rol olan ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın methine mazhar olan Konstantin mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel asker methine mazhar olan Fatih Sultan Mehmet Han'ı rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. O gerçekten bir medeniyetin banisi, bir insanlığın banisi olan büyük bir komutan. Fethettiği ülkelere adaleti, insanlığı, İslamiyet'in güzel yüzünü taşıyan ve oradaki insanların memnuniyetini, hoşnutluğunu en üst mertebede, en üst noktada tesis eden büyük bir insan. Bir ilim adamı, 15-17 dil arası lisanı olan, dünya tarihini iyi bilen gerçekten büyük bir komutan. Biraz önce Sayın Rektörümüzün ifade ettiği gibi, eğer İstanbul'da bir medeniyet varsa biz bu medeniyeti, bu kültürü, bu sanatı Fatih Sultan Mehmet Han'a borçluyuz. Ben kendi başımdan geçen bir hikayeyi kısaca özetlemek isterim. 2010 yılında Bosna'ya gittiğimizde Cuma namazı sonrasında Bosna'nın merkezindeki camiden çıktıktan sonra birkaç arkadaş ayaküstü sohbet ederken oranın İmam Hatibi geldi.
Bir arkadaşımız İmam Hatip'e dedi ki siz Türk müsünüz dedi. O ben Osmanlıyım, Fatih'in torunuyum dedi. Düşünün öyle bir komutan ki gidip Sırp bunlar, Müslüman olunca boşnak olmuşlar. Bu ülkeyi fethetmiş ve bu ülke insanı benim ceddim Fatih Sultan Mehmet Han diyor. Neden? Çünkü Bosna'yı fethederken insan da katletmemiş, oradaki insanların dinlerini, namuslarını, şereflerini korumuş ve orada adaletle hükmetmeyi sağlamış, geçmiş kendi milletlerinin yaptığı zulümlerin önüne geçmiş büyük bir devlet adamı, büyük bir insan. Allah ebediyen razı olsun, mekanı cennet olsun. İnşallah gerek Gebze Belediye'miz, gerek Büyükşehir Belediye'miz burada güzel bir Fatih'in otağını tesis edecekler. Şu anda projelendirme aşamasında çalışmalar hızla devam ediyor. Muhtemelen bir millet bahçesi şeklinde tesis edilecek ve
31 Mayıs'ta ihalesi var.
31 Mayıs'ta da ihalesi olacakmış. Benim başkanımız da onu müjdeledi. İnşallah dünya gözüyle o burada kurulan otağın açılışını, başlangıcını ve açılışını hep beraber burada hep beraber şahit oluruz. Ve yaşayan bir otak olacak. Yani sadece bir mekan olup da sadece izlenen, görünen bir yer değil. Burada hayatın devam ettiği bir kardeşlik ruhunun, bir Osmanlı ruhunun tesis edildiği ve sergilendiği bir mekan olacak. İnşallah o günleri göreceğiz. Ben tekrar bu programı hazırlayan belediyemize, müftülüğümüze, katılan sayın rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Tekrar Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ne Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Değil o çağda, bu çağda bile dünya tarihine damgasını vuran büyük insanlar Allah razı olsun diyorum. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. ببركة ختم القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
İlahi Ya Rabbel Alemin, mübarek Ramazan ayında, Kadir Gecesi'nin arefesinde ellerimizi semaya, gönüllerimizi rahmetine, mağfiretine açıyoruz. Boş çevirme Ya Rabbi. Okunan hatm-ı şerifleri dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeline makbul eyle Ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle iki cihan serveri, örneğimiz Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ruhu saadetlerine hibe eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Ruhu Resulullah'ı şu an şuradan haberdar eyle Ya Rabbi. Bizleri Efendimizin sünnetine sımsıkı sarılarak yaşamayı, kıyamet gününde de Efendimizin tevhid sancağının altında, Kevser havuzunun başında, şehitlerle, sıddıklarla, nebilerle, ecdadımızla haşr-ı cem eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan hatm-ı şeriften hasıl olan sevabı bütün Peygamber-i İzam ve Resul-i Kiram efendilerimizi de ervahına hibe eyledik, hissedar eyle Ya Rabbi. Âl-i ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, mühacirin, ensarin, ehl-i beytin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, hamele-i Kur'an'ın, huffazın, müçtehitlerin, vatan, namus, din uğruna şehit olan şühedanın da ruhlarına hibe eyledik, hissedar eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Okunan hatm-ı şeriften ve cemiyetimizden hasıl olan sevabı. Hasaten bugün burada vefatının sene-i devriyesinde bir vefa örneği olarak anmış olduğumuz, çağ açıp çağ kapatan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin de ruhlarına hibe eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Kendisinin sahip olduğu din adına, mukaddesat adına o heyecanı bizlere de zürriyete de nasip eyle ya Rabbi. Ya İstanbul beni alacak ya ben İstanbul'u alacağım şuuruyla Ya Rabbi nesillerimize, bizlere bu aşkı, bu muhabbeti lütfeyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Sadece maneviyat noktasında değil, maddi noktada da icat etmiş olduğu toplarla her türlü şekilde katkı sağlamış olduğu medeniyete katkı sağlayacak zürriyetler olmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Fatih ismini almış olduğu fethiyle beraber bizleri de gönülleri fethedecek güzel işler, güzel ameller yapmayı cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin bizleri dinleyen, el açıp amin diyenlerin de ahirete göç etmiş olan bütün geçmişlerin ruhlarını şad eyle Ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an'ın nuru purnur eyle Ya Rabbi. Ramazan'ın rahmetinden, mağfiretinden bizleri ve geçmişlerimizi hissedar eyle Ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehenneminden azad eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Şu anda Sınır ötesinde ve sınır berisinde vatanımızın muhafazası için ecdadımızdan almış olduğumuz her karış toprağını şehit kanıyla sulanmış olan bu vatanın muhafazası için mücadele etmekte olan kahraman ordumuzu sen havada, karada, denizde muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ayaklarına taş değdirme ya Rabbi. Önlerine baktırma ya Rabbi. Aziz ismi şerifin hürmetine milletimizi, ordumuzu aziz eyle ya Rabbi. Düşmanımızı zelil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri kardeş tayin ettin. Kardeşlik hukukunu gözeterek yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Birlik dirlik içerisinde selametle vatanımızı, milletimizi payidar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünya mazlumlarının, mağdurlarının yanında olan Ya Rabbi devletimize, yöneticilerimize güçlü iradeler, Ya Rabbi her türlü şekilde, her türlü sıkıntıdan uzak eyle ya Rabbi. İsabetli kararlar almalarını nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi için, haseten ecdadımız Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.